Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı. Bugün sizlerle beraber UNO oynuyoruz arkadaşlar. Hemen bastık, tıkladık. Hemen oynadık. Start dedik. Arkadaşlar bundan sonra günlük videolara başlıyoruz. Tekrardan. Evet. Güzel, artı 4 artı 4 renk değiştirme. Oha. Kim yenecek bakalım.
Skip.
Engellendi. Oha lan, birinci olduk. Rengini sarı yaptık.
Yellow.
Süper. Hadi bakalım. Herkes kart çekiyor. Attım. Son 3 kart.
Skip.
2 kart. Kazandık mı? Uno.
Uno.
Mavi.
Blue.
İnşallah kimse de yoktur.
Draw four.
Süper. Kazandım ben bu oyunu. Evet, kazandık. Kırmızı olsun.
Draw four. Red.
<laughs> Adamları yendik ya. Bütün paraları bizim. Hemen bir tane daha oynayalım arkadaşlar.
Super duper.
Beğenelim onları, tamamdır. Hemen bir daha start dedik. Başlasın bakalım. Hadi güzel kartlar. Bu ne lan? Ya var ya. İyi güzel kart dedik.
Skip.
Evet, engellendi. Sıra bizde. Attık hemen.
Skip.
Güzel. İyi ki engellendi.
Skip.
O da engellendi. Güzel, çok güzel yeşil oldu.
Draw two.
İki tane kart çekti. Çok güzel.
Blue.
Neyse. Hayır ya.
Draw card.
6 tane kart geldi ya.
Lucky duck.
Yeneceğim lan ben bu oyunu. De adamın 3 tane kartı kaldı. Attım artık. Yeşil süper.
Hadi. Kırmızı, o da güzel.
Skip.
Engellendin. Oha lan, ikisinde iki kartı kaldı.
Skip.
O da engellendi, çok güzel. Bir daha attık.
Uno.
Bunu yaptı adam.
Reverse.
Lan! Oyun bitti lan. Utan ya. Onu niye tekrardan bana gönderdin ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Don't stop now.
Aşağıdan videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.